Merhaba sevgili izleyiciler. Bugünkü konuğumuz alışageldiniz ve sizin de çok severek izlediğiniz Mücahit Birinci. Mücahit Birinci genç bir politikacı. Burada konuştuklarımız birçok yere ilişkindi ki bu geçtiğimiz hafta Sayın Birinci'ye yönelik ilginç saldırılar oldu. Mücahit Bey, bu saldırılar sizi rahatsız ediyor mu? Yıldıracak mı sizi?
Öncelikle sevgili seyircilerimize sizin vasıtanızla bir kere daha kavuşmanın mutluluğunu yaşıyorum. Ramazan aylarını tebrik ediyorum. Oruçları inşallah hayırlar getirir. Bu vesileyle Sayın Ömer Döngeloğlu'nun dün vefatını çok üzülerek haberdar olduk. Dolayısıyla kendisine Allah'tan rahmet diliyorum.
Evet.
Yakınlarına ve sevenlerine başsağlığı diliyorum. Ben dün bir teklifte bulundum. Bunu buradan yineliyorum. Ömer Döngeloğlu'nun isminin bu vatan sevdalısının, Peygamber Efendimiz'den bahsederken gözleri yaşaran hocamızın isminin İstanbul'da ölümsüzleştirilmesi gerektiği kanaatindeyim ben. İstanbul'da kent ormanlarımız var. Belki birine düşünülebilir. Benim teklifim, tavsiyem budur. Milletimiz de bu konudaki teklifime, tavsiyeme çok hassasiyetle yaklaştılar. Umarım inşallah olur. Bizim temennimiz budur. İsmi ölümsüzleştirilmesi gereken insanlardandır. Gerek vatan sevgisi, gerek imanı bakımından ölümsüzleştirilmesi gereken insanlardandır. Diğer noktada sorunuza, evet Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Diğer noktada sorunuza geleyim. Bizim tabii bu hamama giren terler diye bir atasözümüz var. Dolayısıyla hakkımızda bir çeşit iftiralar, özellikle bu malum zatın konsantre ettiği mihraklar tarafından envai çeşit iftiralar ve şeyler var. Bir yayınlar işte kimileri geceleri video çekiyor, videoların ayık kafayla olup olmadığı da belli değil Erdal Bey. Yani o da belli değil.
Evet.
Yani tam cevap verilemeyecek deli saçmaları sürekli piyasada. Fakat tabii biz bunlara hazırlıklıyız. Bunlardan yılacak pozisyonumuz yok. Beylikdüzü'nde de durumumuz çok farklı değildi. Maalesef işte vatanın tarafında durunca, reisin tarafında durunca, liderimizin tarafında durunca bu tür salvorlarla karşılaşabiliyorsunuz. Ya biz diyoruz ki vız gelir tırıs gelir, ha ama şunu ekleyeyim. Vallahi hukuken hakkımı kullanmakta en ufak tereddüt etmem. Yani onların ağa babalarına karşı hukuki hakkımı müdafaa ediyorum. Savcılıkta 2 tane şikayetim var benim İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanı hakkında. Ya bu çerez, bunlar ötekiler çerez benim için, onu söyleyeyim.
Evet.
Peki efendim, şimdi yine aynı şeye gelelim. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Ekrem İmamoğlu dün bir akşam bir televizyon kanalında halk ekmeği anlatırken sanki kendisi yeni kurmuş, sanki halk ekmek ilk kez pide yapıyor ve çok ilginç bir söz söyledi. Fiyatlar artmasına rağmen biz ucuza veriyoruz. Halbuki buğday fiyatları bir önceki döneme göre yaklaşık 6-7 lira daha ucuzladı. Sonra gramajda bayağı ucuzladı. Elektriğe, suya bir zam gelmedi. Yani sizce halk ekmek yeni mi kuruldu? Benim bildiğim eski halk ekmek. Yani ben İstanbul'a geldiğimden beri İstanbul halk ekmek var yaklaşık 40 yıldır. Bunu nasıl izah ediyorsunuz yani?
Şimdi Erdal Bey, benim bildiğim kadarıyla halk ekmeğin kuruluşu bizden de eski. Yani bizim iktidarımızdan da eski olabilir, onu söyleyeyim. Belki Sözen zamanıdır.
Evet.
Yanlış hatırlamıyorsam yani o noktada bakmam lazım ama çok eski hakikaten.
Evet.
Dolayısıyla biz İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nda bu tür bir eğilim her zaman görüyoruz. Yani var olan bizim yaptığımız hizmetleri, bizim yürüttüğümüz tıkır tıkır işleyen hizmetleri sahiplenme gibi bir şey görüyoruz. Aslında Erdal Bey bu bizi sevindiriyor. Yani sahiplensin elbette. Elbette bunları sahiplensin de yiğidin hakkını yiğide teslim ederek sahiplensin. Bu çünkü siyasi ahlak, etik bunu gerektirir. Dolayısıyla aslında halk ekmekte bunlar bütün fiyatları yükselttiler. Düşürmediler bakın. Halk ekmekte zam yaptılar.
Evet.
Zamlı bir şekilde halk ekmek mamullerinden faydalanıyor şu anda değerli vatandaşlarım. Dolayısıyla yani buğday fiyatları düşüyor, mazot fiyatları, benzin fiyatlarının hali ortada çok düşüyor, düşük.
Maalesef. Düşüyor.
Ve dolayısıyla maliyetleri azalmasına rağmen zamlı bir şekilde siz vatandaşa halk ekmek mamullerini sunacaksınız. Sonra da ilk kurmuş gibi böbürleneceksiniz. Hadi onu geçtik, alıştık. Şeyde bir de fiyatları da indirdik diye bunu propaganda edeceksiniz. Kara propagandadır bu, doğru değildir. Vatandaşlarımız inanmasın.
Evet. Peki efendim, şimdi çok ilginç bir yerden, yani siz hani derler ya kuyruğuna bastım ses ağzından geldi diye. Şimdi siz Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı'na yönelik eleştirilerinizi, onun yanlışlarını dile getirirken ismi FETÖ'yle müsemma olan yine CHP çatısı altında siyaset yapan bazıları size saldırıyor. Başka ilçe belediyelerinde meclis üyeleri.
Doğru.
Bu yani FETÖ, CHP çok garip bir kombinasyon içerisine mi girdiler? Yoksa daha önce iç içe miydiler, biz mi fark etmedik, şimdi fark ediyoruz?
Evet. Doğru. Şunu söyleyeyim. Bakın ben çok bariz bir örnek vereceğim bununla alakalı. Sürekli Mücahit Birinci'nin hakkında iki tane temcit pilavı var. Birincisi sizin vasıtanızla dinleyicilerimiz de bunları Bilsin. Bahsediliyor ama o tweet profili hacklendi. Hackli bir tweet profili.
Evet.
Yani Twitter'a girerseniz koskocaman bir korsan şapkalı, korsan kapşonlu, başında böyle bir fotoğraf olan ve Twitter'ınız hacklendi diye de bir ibare olan bir tweet profilinden bahsediyoruz. Dolayısıyla kendi ürettikleri tweetlere bu şekilde hakkında yanlış algı propagandalarıyla üzerimize geliyorlar. Bir ikinci husus Yavuz Bahadıroğlu, Niyazi Birinci, müstehar ismidir Yavuz Bahadıroğlu. Siz çok iyi tanıyorsunuz. Yani aile biliyorsunuz.
Çok iyi biliyorum.
Ya şimdi diyor, yani denilen şu ki yok efendim sahte isim niye kullanıyor?
Komşuyuz, evet.
Ya hocam bu sizin dağda kullandığınız kod isimlerine benzemez ha.
Benziyor, evet.
Yani bu müstehar isimdir, mahlastır. Biraz ufaktan, uzaktan, yakından edebiyatla ilgilenen kişiler bunları bilirler. Dolayısıyla Niyazi Birinci, evet, Fatih
Fatih, affınıza sığınarak lafınızı hemen keseceğim. Çok özür dilerim. Fatih Sultan Mehmet'in de mahlası Muhammed Karakalem'dir yani.
Avni. Bravo.
Koskoca Fatih'in bile mahlası. Edebiyatta her üstadın mahlası vardır.
Evet, Avni ve Avni'yi de kullanır.
Avni'dir, Mehmet Karakalem'dir. Evet.
Evet, evet.
Evet, Avni kendisini resimde Mehmet Karakalem kullanıyor.
Şimdi bravo, doğru. Şimdi bu mahlasın ya tarihi bu kadar eskiyken, edebiyatla biraz ünsiyet peyda etmiş insanlar bunları bilebilecekken cehaletin dibini yaşıyoruz.
Evet.
Yani adam diyor ki kod isim niye kullanıyor? <laughs> Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Hakikaten bu gerçekten komik bir durum. Dolayısıyla bunu da böyle açıklığa kavuşturalım. Bir husus daha var hakkında böyle iftirayla söyledikleri.
Evet.
Yok efendim 15 Temmuz gecesi 15 Temmuz gecesinde kendileri burunlarını sokağa çıkartamayacaklar.
Evet.
Bizim gibi şehadeti göze almış insanlar laf edecekler. İnsan biraz haddini bilir, dengeyle muhatap olur yani. Kusura bakmasınlar yani. Biz bu memleket için 15 Temmuz'da bedel ödemek için dışarıdaydık. Yani en fazla dokunanlardan biridir.
Evet.
Bakın o konuyla alakalı ben bir hikaye söyledim, anlattım Beylikdüzü'nde. Ben ilçe teşkilatıma söyledim bunu. İlçe teşkilatında herkes bilir bunu yani. Dedim ki 15 Temmuz günü ben Erdem Bahadır, yanımda arkadaşım var. Altınoluk'tan İstanbul'a dönüyorum. Altınoluk'ta müvekkilim var.
Evet.
15 Temmuz'u yolda haberdar oluyoruz yani yolda. Babam arıyor beni. Babam Rize'de. Babam da eski kulağı kesiklerden. Bu 80 darbesi falan görmüş adam.
Evet.
Şimdi bana dedi ki oğlum dedi arabada dedi arabada siyasi hiçbir mevküte evrak bırakma. Hepsini çöpe at dedi. Pisi pisine yakalanma. Sana kelepçe vurmasınlar. Kamufle ol diyor adam yani. Kamufle ol. Sana kelepçe vurmasınlar. Abdestini al. Hakkımı helal ediyorum sana. Doğru İstanbul'a git oğlum evladım dedi. Bak nettir bu. Bu babadan aldığım benim talimattır. Baba diyor ki bana bak pisi pisine yakalanma. Öleceksen adam gibi öl. Seni enterne etmesinler. Pasifize etmesinler. Öleceksen adam gibi git sahada öl diyor. Adam kamufle et diyor kendini. Kamufle et git sahada öl diyor. Ve hakkım sana helaldir diyor. Abdestini de al diyor bana adam. Tamam. Bir baba bunu oğluna söylüyor hocam. Bizim yetiştiğimiz Bizim yetiştirdiğimiz işte fikir denizi böyle bir deniz. Fakat bunların bunu anlaması çok zor. Ne yapacaktık yani? Sizin şu anda işbirliği yaptığınız insanların sokağa saldıkları teröristlere, pisi pisine ellerimiz kelepçeli mi yakalanacaktık? Ne yaptık? Sonuna kadar arkadaşımla beraber gittik. Boğaz Köprüsü'ne de yetiştik. Tuzla'da bizi durdular. Namlunun ucunda durduk. Boğaz Köprüsü'ne de yetiştik. Dolayısıyla vatan savunmasını merak etmesinler. Çok iyi yaptık yani.
Evet.
Ama kendileri neredeydi?
O.
Bunu söyleyenler nerede?
Evet.
Kafa çekiyorlar hocam. O gece burunlarını dışarıya çıkaramıyorlar.
Maalesef.
Evde kafa çekiyorlar.
Evet, maalesef.
Dolayısıyla hocam bunları ben bir açıklamış olayım Erdal Bey. Hakikaten bu galiz ifadeler aynı zamanda.
Maalesef, maalesef.
Sinirlendiriyor da beni. Evet.
Evet, insanın seviyesini düşürüyorlar ister istemez. Şimdi genel siyasete dönersek, şimdi malum halimiz Türkiye insansız silahlı hava araçlarında dünyanın en gözde ülkelerinden bir tanesi oldu.
Doğru, doğru.
Ve özellikle bir SİHA'yı üreten Sayın Cumhurbaşkanımızın bir damadı olmasından dolayı üstüne gidiyorlar. Sizce yani ve SİHA'larla özellikle PKK terör örgütünü çok ciddi darbeler vuruldu.
Doğru.
Yani neden damat beyin üstüne sürekli gidiyorlar? Yani Türkiye böylesine büyük kazanım yapan, her gün şehit veriyorduk Doğu Güneydoğu'da. Ve bu SİHA'lar çıktığından beri şehit sayımız sıfıra yaklaştı. Neden böyle sürekli Sayın Cumhurbaşkanı damadın üstüne gidiyorlar sizce efendim?
Tabii bu yaptıkları işbirliklerinin bir tezahürü, sahaya yansıması. Dolayısıyla Sayın Cumhurbaşkanımızın damadının, beyefendinin hakikaten çok ciddi hizmetleri var. Ve beyefendi ısrarla siyaset sahasının dışında durmaya çalışıyor. Niye? Başımıza gelenleri görüyorsunuz işte o yüzden.
Evet.
Yani işinde, gücünde, mühendisliğinde bir vatandaşımız aynı zamanda Cumhurbaşkanımızın damadı. Cumhurbaşkanımızın damadı olmasından öte benim için daha önemli olan bir şey var. O da memleketine kattıkları. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla o vasfı bir tarafa bırakın. Ya zaten bu değerli insan memlekete kattıklarıyla koyduğu artı değerlerle milletimize çok ciddi hizmetler yapmış bir insan, bir kardeşimiz. Dolayısıyla sen şimdi buna ne yapıyorsun? Çemkiriyorsun. Niye çemkiriyorsun? Dediğiniz gibi işte SİHA'lardan, İHA'lardan dolayı çemkiriyorlar. Bu yeni bir şey değil. Defaatle saldırmaya çalıştılar. Tabii asıl hedef burada o arkadaki Cumhurbaşkanımız. Asıl hedef.
Evet.
Onun da üzerine saldırmasının sebebi o. Berat Bey'in üzerine saldırmasının sebebi de o. Süleyman Soylu'nun üzerine saldırmasının sebebi de o. Bizim üzerine saldırmalarının sebebi de o. Yani temelde bütün salvolar Sayın Cumhurbaşkanımız içindir. Yani Sayın Cumhurbaşkanımızdır. Bu nettir yani. Dolayısıyla şimdi SİHA'lardan, İHA'lardan rahatsız oldular bunlar. İşbirliğine girdiği mihrakları motive etmesiyle böyle garip garip abuk subuk beyanlarda bulunuyorlar. Ben vatandaşlarımızın olanı gördüğü kanaatindeyim yalnız. Olanı gördüğü kanaatindeyim.
Peki efendim, sonuç olarak İstanbul Büyükşehir Belediyesi koronavirüsle mücadelede yani devleti yürüttüğü çalışmalara pek yardımcı olmadı. Bu konuda benzer durumda işte başka ülkelerde belediyeler hakkında şikayetlerde bulunuyorlar. Türkiye'de bu anlamda İstanbul'da bu tarz şikayetler söz konusu mu resmi adliye nezdinde efendim?
Şimdi bu koronavirüs süreci başladığında, salgın süreci başladığında ve devletimiz mücadeleye başladığında, başta Sağlık Bakanımız, sağlık personelimiz canhıraş bir şekilde meseleyle mücadeleye başladığında yerel yönetimlere düşen çok ciddi vazifeler vardı Erdal Bey.
Evet.
Aynı zamanda şimdi yerel yönetimleri yerel hükümetler olarak nitelemekten çok bu tür mücadelelerde sırt ve omuz vermeye lüzumunda olmalıyız bu süreçte, öyle değil mi? Yani siyasetin dışına biraz çıkmalıyız, bölücülüğün dışına biraz çıkmalıyız. Ne yapmalıyız? Ya ortada bir Covid var. Bu sana da bulaşacak. Bu malum spikere de bulaşacak. Bu televizyonda haber sunan adama da bulaşacak. Yani bunun görüş, siyasi görüş falan ayırt ettiği yok. Ne yapmalıyız? Mantık nedir? Rasyonel. Rasyonel düşünelim. Ne yapacağız? Hep beraber mücadele edeceğiz, değil mi? Öyle olmadı. Fakat öyle olmadı. Maalesef öyle olmadı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bilhassa bu Sayın Cumhurbaşkanımızın da üstüne bastığı paralel organizasyonları ben bir kere şiddetle kınıyorum. Mesela işte bilim kurulu yeri belli, Cumhurbaşkanlığımıza bağlı bir şekilde işlerini, faaliyetlerini yürütüyorlar.
Evet.
Sen ne yapıyorsun? Kalkıyorsun bilim kurulu adı altında başka bir oluşuma gidiyorsun İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde. Ya bu kabul edilebilir bir şey değil mi? Şimdi sorum şu. Bilim kurulu üyeleri pozitif olarak ne katkı yaptı? Şu anda neredeler? Bir toplantı haricinde başka şu anda bir kere daha toplandılar mı? Ne yapıyorsunuz ya siz? Zaman harcamaktan başka bir şey, oyun oynamaktan başka bir şey yapmıyorsunuz. Hemen şeye geleyim üstad. Hemen şeye geliyorum. Bu otobüslerle alakalı meselede bakın defaatle uyardık. Defaatle. Dedik ki otobüs sefer sayılarını azaltmayın. Tam tersine arttırın. Bırakın otobüsleriniz boş gidip gelsin. Kamu kurumları görevleri dolayısıyla kar etmek durumunda olan kurumlar değildir. Gerekirse zararı göze alırsın. Toplumun menfaatine, kamunun menfaatine hareket edersin. İdari hukukunun temel prensipleridir bunlar. Dolayısıyla bunlar ne yaptılar? Otobüs sefer sayılarını azalttılar. Yolcu az diye azalttılar. Ne oldu? Otobüsler sabah, özellikle sabah saatlerinde belli noktalarda tıklım tıklım oldu. Otobüsler yanı sıra tramvaydan 8 tane vagon varken onu 4'e indirdiler. Hocam akıl sır yani bakın belediyeciliği bilmesine gerek yok. Bir insanı sokaktan çevirelim. Şu matematiği yapabilir. Tramvay sayılarını azaltırsan vagon sayılarını ne olur?
Birim vagon adet şey artar.
Evet.
Nüfus artar, doğru mu?
Evet. Doğru.
Otobüsler de öyle. Sefer sayılarını azaltsan nüfus artar. Biz bunu söyledik. Hatta görüntüleri defaatle verdik. Ne yaptılar? Bunlar dediler ki AK Parti işte trollerini Mücahit Birinci organizasyonuyla sabah, pazar sabahı 06'da, tamam mı? Hangi o motive şeyim varsa benim yani hani bir Mücahit Birinci düşünün ki milleti böyle motive edebilecek kabiliyette yani. Hocam böyle bir deli saçması yalanla organize kötülük diye bir tag açtılar ve bizi yine hedefe koydular. Ya sen tamam hani anlıyorum sizin süfli mücadelenizi anlıyorum. Yani bu tür iftiralarla, taklarla bilmem neyle yürüyeceksiniz, tamam. Ya onu yapın tamam, bir şey demiyorum. Hani siyasi salvonuzu yapın da biz de karşılığında dava açalım. Problem yok. O olabilir siyasette. Fakat bunun karşılığında deyin ki ya adam bir şey söylüyor. Bu otobüs sefer sayılarına bir bakalım, arttıralım. Bak vatandaş burada riskte. İETT şoförleri riskte deyin. Ben buna razıyım. Ya biz o iftiralara falan bakmıyoruz ha. Yani o deli saçmalarına bakmıyoruz artık. Yani hezeyan niteliğinde iftiralar artık. Hezeyan. Tam hezeyan. Nitekim dediler ki, belediye başkanı dedi ki Fazilet durağında dedi, benim dedi gördüm otobüse binenleri böyle organize bir şekilde gördüm. Kanım dondu dedi. Fox TV'de. Ya <laughs> Kenan Bey kulakları çınlasın. Kenan Kıran gazeteci. 1,5 aydır soruyor. Kanın donan görüntüleri o yayınla. Tamam. Fazilet durağından binen efendim 3 kişi. 47 kişi değil.
Evet.
Net. Akbil basınlarından belli. Yalan yakışır mı yakışmaz. Onları da geçtik. Tekrar ediyorum. Bakın pandemi süreci devam ediyor. Otobüs sayılarını arttırın. Tramvaylara 4 tane çıkarttığınız vagonu ekleyin. Bak bunun şakası yok. Bu noktada da şunu söyleyeyim. Sadece konuşuyor gibi algılanmayalım. Biz eleştirimizi aynı zamanda sözle ve dahası toplum sağlığını tehlikeye atmaktan ben Cumhuriyet Başsavcılığına şikayet ettim bunları. Malum zatı, Murat Ongun'u ve bir tane de İsmail Saymaz diye bir biri var. Onu şikayet ettim.
Evet.
Bu yalan algı propagandasını bunlar kompedanları oldular. Şimdi orada sadece nefsim için değil, bana yapılan iftiralar için değil, benim önemsediğim başlık toplum sağlığını tehlikeye atmaktır. Şimdi oradan yargılanmalarını hep beraber izleyeceğiz. Gerçekler orada ortaya çıkacak.
İnşallah. Efendim bir yayınımızın daha sonuna geldik. Sayın Birinci, katıldığınız için size çok teşekkür ederim. Bir sonraki yayında buluşmak üzere. Hoşça kalın.